Tabii bilgisayarla tanışmam böyle başlamadı. Hadi gelin önce kutusundan çıkartalım. Daha sonra konuşacağımız şeyler var. Tabii MateBook X Pro ucuz bir bilgisayar değil. Hatta Huawei'in ülkemizde satışa sunduğu fiyatı en yüksek model. Peki bu fiyat çerçevesinde hangi özellikleri sunuyor? Gelin teknik özelliklerine bakalım. on üç nokta dokuz inç boyutunda ve üç bin iki bin piksel çözünürlüğünde I P S ekrana sahip olan bilgisayar Intel'in onuncu nesil Core i yedi on bin beş yüz on U işlemcisinden güç alıyor ve on altı gigabayt RAM ile geliyor. bir terabayt gibi oldukça yüksek S S D depolama sürücüsü ve Nvidia'nın GeForce M X iki yüz elli harici ekran kartıyla güçlendirilen bilgisayar bir megapiksel çözünürlüğünde web kamerasına, dört tane hoparlöre, dört tane mikrofona, iki adet U S B tip C portu ile birlikte bir adet standart U S B portuna ve kulaklık girişine sahip. Dokunmatik kontrollü ekran ve parmak izi okuyucu gibi önemli özelliklerle desteklenen sistemde Wi-Fi beş ve Bluetooth beş sıfır gibi kablosuz iletişim teknolojileri de bulunuyor. Taşınabilirliğin son derece önemli olduğu MateBook X Pro iki bin yirmi bir nokta otuz üç kilogramlık ağırlığa ve yirmi bir nokta yedi milimlik kalınlığa sahip. Şimdi MateBook X Pro'nun fiyatı sunduğu özelliklerle kıyaslandığı zaman kimilerine yüksek gelebilir çünkü benzer fiyat seviyesinde daha fazla performansa sahip olan kimi oyuncu dizüstü bilgisayar modelleri de yok değil. Ama bu bilgisayar yüksek taşınabilirlik, yüksek malzeme kalitesi, şık tasarım ve sunduğu özelliklerle ağırlıklı olarak profesyonel kullanıcıları hedefliyor. Dolayısıyla bu bilgisayarın gerçek rakipleri örneğin Apple tarafında iki bin yirmi model MacBook Air, örneğin Dell tarafında X P S on üç ve diğer buna benzer kimi dizüstü bilgisayar modellerini gösterebiliriz. Peki rekabet çerçevesinde tam olarak nerede kalıyor? Bilgisayarın detaylı incelemesine geçmeden önce ufak bir kıyaslamasını yapalım ve Apple'ın iki bin yirmi model MacBook Air modeliyle yan yana getirelim ve duruma biraz daha yakından bakalım. MateBook X Pro onuncu nesil Core i yedi on bin beş yüz on U, MacBook Air ise onuncu nesil Core i yedi on altmış N G yedi işlemcisinden güç alıyor. MacBook Air'ın işlemcisi daha yeni bir mimariye sahip olsa bile on ila on iki watt arasında değişen ısıl tasarım gücü, Apple'ın tercih ettiği fanla ısı borusu arasında iletişimin olmadığı nispeten zayıf soğutucu tasarımı sebebiyle MateBook X Pro iki bin yirmi işlemci performansında daha iyi sonuçlara imza atıyor. İki bilgisayarın performans bileşenleri arasında belki de en önemli fark ekran kartı. Apple, Intel'in entegre grafik birimiyle ilerlerken Huawei ise Nvidia'nın GeForce M X iki yüz elli ekran kartı ile geliyor. Ve hem oyun hem de medya hızlandırma gibi çeşitli alanlarda rakibine göre bariz daha iyi bir deneyim vaat ediyor. Dolayısıyla harici ekran kartı bu alanda Huawei'in en büyük avantajı. Belirleyici olan bir başka fark ise ekran kısmında. Ağırlık ve kalınlık olarak yakın ölçülerde seyreden bilgisayar modellerinden MacBook Air on üç nokta üç inç boyutunda ve iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksel çözünürlüğünde ekranla gelirken MateBook X Pro ise on üç nokta dokuz inç boyutunda üç bin iki bin piksel çözünürlüklü ekranla geliyor. Donanımsal kalibrasyon cihazıyla yaptığım ölçümlere göre S R G B renk paletinde MacBook Air yüzde doksan sekiz, MateBook X Pro ise yüzde doksan üç seviyesinde hacim sunuyor. Adobe R G B ve P üç renk paletlerinde ise Apple yüzde yetmiş beş, Huawei ise yüzde yetmiş bir renk uzayına sahip. Yani hacim olarak bakıldığı zaman Apple'ın ekranı biraz daha yüksek genişliğe sahip. Ama daha büyük ve daha yüksek çözünürlüklü ekranıyla Huawei bana soracak olursanız rekabette bir adım öne geçmeyi başarıyor. Klavyede Huawei, touchpad'de ise Apple'ı daha başarılı bulurken parmak izi okuyucusu hız olarak Huawei'de ancak yazılım entegrasyon tarafında ise Apple'da daha başarılıydı. Bunlara ek olarak Huawei'in fazladan U S B portu sunması ve Apple'ın beş yüz yirmi dokuz T L'ye sattığı dönüştürücü adaptörü kutu içerisinde bedava sunması da rekabet çerçevesinde önemli avantajlar. İşletim sistemi kısmı çok derin ve kişiye göre değişken bir başlık olduğu için belki ayrı videoda kapsamlı bir şekilde kıyaslama yapabiliriz ama özetlemem gerekirse genel olarak şunu söyleyebilirim. Ekspres şekilde hızlıca yaptığım bu kıyaslamada ana çıkış noktam donanımlar oldu ve bu açıdan bakıldığı zaman Huawei daha düşük fiyata daha fazla donanım ve çok daha şık bir tasarım sunuyor. Cümleyi tasarımla bitirdim. O zaman tasarıma devam edelim. Çünkü bana soracak olursanız Huawei MateBook X Pro dizüstü bilgisayar dünyasında bence en güzel tasarımlardan birisine sahip. Bunda da özellikle yüzde doksan bir seviyesindeki ekran kasa oranının payı büyük. O zaman açıyı değiştirelim. Gelin bu yakışıklı bilgisayara daha yakından bakalım. Huawei için akıllı telefon dünyasında P kırk Pro'nun anlamı neyse MateBook X Pro'nun karşılığı da tam olarak o. Bu bilgisayar Çinli üreticinin geliştirmiş olduğu en şık ve en güçlü model. Aslına bakılırsa geçen sene videosunu yayınladığım önceki nesil MateBook X Pro modeliyle aynı tasarıma sahip ancak dış güzelliğini güçlü ve rekabetçi bulan Huawei bu jenerasyonda iç dünyasına yoğunlaşarak donanım iyileştirmesi yapmış. Aslında haksız da sayılmazlar. Çünkü MateBook X Pro gerek tasarımı gerekse de malzeme kalitesi ve işçilik detaylarıyla merak uyandırmayı başarıyor. Bu bilgisayarın alameti farikası yüksek ekran kasa oranı. yüzde doksan bir seviyesindeki değeri meydana getiren ultra ince çerçeveler çoğu modele göre bilgisayarın daha futuristik Görünmesini sağlıyor. Ancak sadece bu değil. Metal gövde daha ilk saniyede mukavemetini belli ediyor ve kullanırken herhangi bir zayıflıkla karşılaşmıyorsunuz. İnce çerçeveleri sayesinde toplam boyutu minimize edilen bilgisayar on dört inç boyutundaki herhangi bir başka modelle kıyaslandığında daha küçük kalıyor ve bu da taşınabilirliğe katkı sağlıyor. Bilgisayarın iç kısmı oldukça sade. Ancak Windows ve Nvidia logolarında olduğu gibi Intel etiketinin alta taşınması taraftarıyım. Bu sayede yekpare bir görüntü elde edilebilir. Dikkat ederseniz Intel dedim, Huawei Share etiketinden bahsetmedim. Çünkü o etiketin orada durmasının aktif bir amacı var. Etiketin altında N F C tagi barındırılıyor. Dolayısıyla telefon oraya dokundurularak telefon ve bilgisayar arasındaki iletişim sadece bir iki saniye içerisinde gerçekleştirilebiliyor. Dolayısıyla o etiket işlevsel olduğu için orada durmalı ve son derece önemli. Bu sınıftaki Windows tabanlı diğer modellerle kıyaslandığı zaman touchpad kısmı geniş tutulan bilgisayarda sağ ve sol tarafta ergonomi sorunu yaratmayacak ölçekte bilek dayama kısımları unutulmamış. Gerek diz üzerinde gerekse de düz bir zeminde kullanırken herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Menteşe sistemi de sağlam olan bilgisayarda daha esnek kullanım için ekran tarafı belki biraz daha fazla yatabilirmiş. MateBook X Pro iki bin yirminin tip C portları ve üç buçuk milimetre konnektörü sol tarafta, standart U S B portu ise sağ tarafta bulunuyor. Bilgisayarın iç kısmına erişmek zor değil. Eğer uyumlu bir tornavida setiniz varsa sekiz tane vidayı sökerek iç tarafa erişebiliyorsunuz. İç kısımda en fazla yer kaplayan kısım elli altı watt saat kapasiteli pil oluyor. Bu aşamada bilgisayarın bileşen yükseltmeye çok uygun olduğunu da söyleyemeyeceğim. Zaten on altı gigabayt RAM ve bir terabayt S S D ile oldukça dolu geliyor. Ucundan bir miktar görünen S S D'nin Samsung'un O E M için üretmiş olduğu P M dokuz yüz seksen bir A serisi sürücü olduğunu görüyoruz. Öte taraftan soğutma sistemi bir tane fan ve üç tane bakır ısı borusundan oluşuyor. Bence iki fanlı bir soğutma mekanizması bu bilgisayar için belki çalışma gürültüsünü bir miktar arttıracaktı ama daha etkili bir soğutma çözümü olarak belki daha fazla performansın önünü açacaktı. Tasarım kısmını sonlandırmadan önce Huawei'in tüm ürün gamını kendi içerisinde kıyaslayalım isterseniz. Intel platformunu kullanan MateBook on üç bu modele daha ekonomik bir alternatif olarak geliyor. Tasarım olarak bakıldığı zaman hem görünüm hem de hissiyat olarak MateBook X Pro sınıfında olmadığını kolayca fark ediyorsunuz. Daha kalın çerçeveler anında seçiliyor zaten. Ama tasarım dili benzer ve fiyat olarak bakıldığı zaman X Pro'dan çok daha uygun. Huawei'in A M D Ryzen platformunu kullanan modelleri ise MateBook D serisi altına toplanıyor. Son birkaç aydır ülkemizde de yoğun ilgi gören bu seri MateBook X Pro'nun neredeyse üçte bir fiyatına satılıyor. Dolayısıyla görünümden malzeme kalitesi ve işçiliğe kadar pek çok kriterde tasarruf önlemleri kendisini kolayca belli ediyor. Ama her halükarda MateBook D on dört modeli son saniyeye kadar mücadele ediyor. Her ne kadar ekran altı çerçeve kalın görünse de diğer üç kenarda çerçeveler hiç fena görünmüyor. Umarım benzer fiyat seviyesinden Ryzen dört bin tabanlı olan daha yüksek performans modeller de bir an önce ülkemize giriş yapar. Kısacası tüm ürün grubu belli açılardan benzerlik taşısa da tasarım ve işçilik bariz şekilde değişkenlik gösteriyor.
Ancak Huawei Share gibi teknolojiler ortak olarak en üstten en alta kadar tüm modellerde sunuluyor. Bu gerçekten güzel. Huawei MateBook X Pro iki bin yirmi gerek görünümü, gerek malzeme kalitesi, gerekse de işçilik detaylarıyla benim beğenimi kazanmayı başardı. Huawei zaten önceki jenerasyonlarda da çok güzel bir iş ortaya koymuştu. Bu modelde aldığı mirasın üzerine daha yüksek performans getirerek yoluna devam ediyor. Saat şu anda akşam on buçuk ve Huawei MateBook X Pro üzerindeki çalışmalarım devam ediyor. İlginç bir tespitim var. Selefi olan iki bin on sekiz model MateBook X Pro ile yan yana getirildiği zaman bilgisayarların sol tarafında tip C portlarının olduğu kısımda ufak bir fark durumu söz konusu. iki bin on sekiz model bilgisayarda Thunderbolt logosu varken iki bin yirmi model bilgisayarda Thunderbolt logosu ikonu kullanılmıyor. Hatta resmi web sitesine gidildiği zaman da iki bin on sekizin sitesinde Thunderbolt'tan bahsedilirken iki bin yirmide bahsedilmediğini görmekteyiz. Fakat her iki bilgisayarın sahip olduğu anakart da aynı. Evet, işlemciler farklı ama işlemci dışında kalan anakart ve üzerindeki bileşenler aynı olduğu için iki bin on sekiz model bilgisayarda olduğu gibi iki bin yirmi model MateBook X Pro'da da Thunderbolt desteği pratikte var. Siz dört hatlı bir şekilde Thunderbolt uyumlu cihazları MateBook X Pro'ya takabiliyorsunuz. Fakat Huawei nedense iki bin yirmi modelde Thunderbolt ikonuna yer vermemiş ve ürünle ilgili herhangi bir yerde bu ikonu kullanmamış. Saat şu anda bire geliyor. Ve ben hala Huawei MateBook X Pro üzerinde çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok ince detayları var. Bilgisayar aslında performans anlamında daha da ileri gitmeye müsait bir profile sahip. Bunu yapabilmek için de bir takım ince ayarlamalara girmek gerekiyor. İşlemcinin güç limiti üzerinde oynayacağım. Gömülü bir kontrolcü üzerinden denetlenmediği için ara katmanları bypass ederek işlemciye biraz daha yol verebilmek ve performansını arttırabilmek mümkün. Bunu da şöyle yapacağım. Tabii önce kendime bir kahve hazırlayacağım. Yani bu saatte bu tür ince detaylara girmek için biraz ayık olmak gerekiyor. Ee, yapabilmek için şöyle yapacağız. Yani Turbo Boost dediğimiz frekanslarla ilgili olarak şöyle bir durum söz konusu. Hem uzun koşu Turbo Boost var hem de kısa koşu Turbo Boost var. Intel buna P L bir ve P L iki diyor esasında. Ne yapacağım ben? P L ikiyi kapatacağım. Yani kısa koşu Turbo Boost'u kapatacağım ve uzun Turbo Boost periyodunu mümkün olduğu kadar sınırsız hale getireceğim. Buradaki sınırımız aslında var. O sınır da şu. Güç limitini sınırsız yapacağız ama termal limite bağlı olacak makine. Çünkü Turbo Boost'ta en yüksek frekansla tanımlanmış en yüksek frekansı zorlarken biz ister istemez hangi makine olursa olsun işlemcinin maksimum frekansı dört, dört buçuk, beş gigahertz ise eğer o frekanslarla çalışırken yavaş yavaş tabii yüzde yüz yük altına girdiği durumlarda ısınmaya başlayacaktır. Termal limiti değiştirebilmek mümkün değil çünkü üreticinin koymuş olduğu soğutma mekanizması, fan ve onu destekleyen ısı borularının yapısal performansı kadar performans verecek o. Fakat güç limitini sınırsız hale getirip o tarafı açabilirsek eğer daha nereye gidebilir bunu göreceğiz. Dolayısıyla ben de şimdi ona bakacağım. Belki de Türkiye'nin en hızlı MateBook X Pro'sunu yapacağız. Hatta belki Core i yedi on bin beş yüz on U işlemcisine sahip olan bilgisayarlar arasındaki en hızlı modellerden birisi olacak. Önce kahvemizi yapalım, sonra testlere geçelim.
And I don't need to speak a single word, 'Cause you got me holding, holding.
Bir taraftan çalışıp bir taraftan kahve içerken arada bir de arkada Netflix açık kalsın diye düşündüm. Şöyle bir detay var sevgili dostlar. Şu an tabii performansla ilgili notları da buraya alıyorum ki e, detayları kaçırmayalım. Ama çok ilginç bir durum var. seksen dört yapımı Terminator bir var. Terminator üç de var ama Terminator ikiyi açıkçası göremedim. Elimin altında Terminator iki var zaten, onda sorun yok. Açar izlerim de Netflix'te birinci ve üçüncü film düşmüşken ikinci filmin olmaması tuhaf geldi bana. Ya da bu saatte ben çok detaylı bakamadım. Neyse. Şimdi duruma bakacak olursak eğer şu anda dört çekirdek, sekiz izlek ve işlemci genelde otuz beş derecede seyrediyor. Termal olarak iyi durumdayız. T P D'ye bakalım. Onu öyle sabitlemiş olduk. Onu da kapattık. Tamam, şimdi performansımızı anlayacağız. Bunun için tabii Speed Shift'i de açalım. Thermal Stop beraber devreye girsin. Evet, şu anda performans testine başlamış olduk. Dediğim gibi benim buradaki yegane amacım şu olacak. Turbo Boost tarafındaki uzun koşuyu mümkün olduğu kadar daha uzatabilmek için kısa koşuyu, yani oradaki limitlere gelmesine bağlı olarak Turbo Boost'u daha kısa çalıştıracağı süreyi bypass ediyorum. Mümkün olduğu kadar uzun Turbo Boost'ta kalsın istiyorum ve ona kullanabileceğim maksimum güç bütçesini de transfer etmiş olduğum bu sayede, çünkü kısayı kapattığım için onun kaynaklarını da uzuna yönlendirebildim. Ama bunlar tabii ki işlemciye güç verme konusunda esnek hareket ediyor olsanız bile bilgisayarın sahip olduğu soğutma sisteminin sınırları buradaki belirleyici faktör olacak. Huawei MateBook X Pro'da bir tane fan ve üç tane bakır ısı borusu var. Hem işlemci hem de Nvidia'nın harici ekran kartı GeForce M X iki yüz elli için. Müthiş. Evet, şu anda gerçekten Core i yedi on bin beş yüz on U işlemcisinde ben bu seviyede bir skor görmedim. Gerçekten görmedim. Bu skor üç aşağı beş yukarı Türkiye'de uygun fiyatlı kimi oyuncu bilgisayarlarında gördüğümüz dokuz bin üç yüz H işlemcisinde, Intel tarafındaki Core i beş dokuz bin üç yüz H işlemcisine yakın bir performans anlamına geliyor. Sonuçta on beş wattlık bir işlemciden bahsediyoruz. Gerçekten emeklerimiz boşa gitmemiş oldu. Bunu da gördük. Performansla devam edelim. Huawei MateBook X Pro iki bin yirmi günlük kullanım için fazlasıyla yeterli bir donanıma sahip. Core i yedi on bin beş yüz on U işlemcisi pek çok iş yükünde kullanıcısını üzmüyor ama tabii bu bilgisayarın bir ultrabook olduğunun da unutulmaması gerekiyor. Blender testi de oldukça önemli çünkü sistemi zorlayan bir yapısı var. B M W projesinde hem işlemci hem de ekran kartı öncelikli render sonuçları ekranlarınıza geliyor. İşim gereği çok fazla video çekiyor ve bunları gittiğim herhangi bir yerde zahmetsizce kurgulamak ve sonrasında çok fazla beklemeden render alıp yayını hazır etmek istiyorum. Bu bilgisayarın yüksek çözünürlüklü ekranı montaj kısmına yönelik bazı esneklikler sağlıyor. Sahip olduğu özellikler sayesinde kurgu aşamasında da işimi görmeyi başardım. Ancak hazırladığınız video projesinin detay yoğunluğuna göre ortaya çıkacak render süresi farklılık gösterebilir. Dolayısıyla buna dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Bellek ve S S D kapasiteleri güzel. Bu iki bileşende herhangi bir darboğaz yaşamıyorsunuz. Ancak bir terabayt kapasiteli S S D'nin standart olarak iki bölüme ayrılmış şekilde gelmesini şahsen tercih etmem. Çünkü belli bir yerden sonra C dizinin dolacağı için D'ye geçmek gerekiyor. Ama bu detaylara çok hakim olmayan birinin bunu fark etmesi ve dosyaları yüklerken ona göre pozisyon alması her zaman aynı oranda gerçekleşmeyebilir. Gündelik işlerim için epeydir kullandığım ve yanımda taşıdığım Huawei MateBook X Pro iki bin yirmi oyunlarda nasıl acaba? Hadi gelin bu detaylara bakalım. Önce dört Rally oyunuyla başlayalım. Bir otomobil tutkunu olarak benim de hala keyifle oynadığım bir yapım bu. bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi piksel çözünürlüğünde iki x M S A A açık ve ultra, yani en yüksek kalite ayarlarında ortalama otuz yedi F P S, en yüksek elli beş F P S ve minimumda da otuz F P S civarında performans elde etmeyi başardım. Minimum performansın otuz F P S olması oyunun genel olarak akıcı çalıştığını gösteriyor. Bir başka otomobil oyunu olan Forza dört ile devam edelim. bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi pikselde orta kalite ayarlarıyla yaptığım test sonucunda ortalamada otuz sekiz F P S, en yüksek elli iki F P S ve minimumda yirmi altı F P S elde ettim. dört Rally'ye yakın değerler bunlar ve yine oyunun büyük oranda akıcı çalıştığını gösteriyor bizlere. Far Cry beş diğer iki oyuna kıyaslandığı zaman grafik yoğunluğu daha fazla olan bir yapım. bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi pikselde ve orta kalite ayarlarında ortalama F P S otuz ve maksimum F P S otuz yedi iken minimum F P S ise yirmi bire düşmüş. Oyun grafiğinden anlaşılabileceği üzere yirmi bir F P S'nin olduğu anlarda oyunda yavaşlama ve takılma görmek kuvvetle muhtemel. Dolayısıyla bu oyunu bu ayarlarda akıcı bir şekilde oynamak için biraz daha fazla donanımsal güce ya da bir miktar daha kaliteden taviz vermeye ihtiyaç var gibi duruyor. C S G O'ya geçelim. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin iki yüz pikselde ve orta kalite ayarlarında dört x M S A A açık olarak fena şekilde oynamadım bu oyunu. İsterseniz kalite ayarlarını biraz daha aşağı çekerek tempoyu yükseltebilirsiniz. Ancak aynı tablo P U B G için geçerli değil ne yazık ki. Bu sınıftaki diğer bilgisayarlarda olduğu gibi en düşük kalite ayarlarında bile bu oyunu takılmaksızın ya da performans keyfinden taviz vermeksizin oynamak ne yazık ki mümkün görünmüyor çünkü yer yer ciddi droplarla karşı karşıya kalıyorsunuz. üçe iki görüntü sunan üç bin çarpı iki bin piksel çözünürlüğündeki dokunmatik ekran kullandığı panelle birlikte hem parlaklık hem de renk üretimi ile beğenimi kazanmayı başardı. Gerek kapalı ortam gerekse de gün ışığında yaptığım testlerde beni yarı yolda bırakmayan bilgisayar görüş açılarıyla da gerçekten memnuniyet yaratıyor. Kaldı ki bu durum L T P S ekranların doğasında olan önemli bir avantaj. Renk doğruluğu konusunda yaptığım donanımsal ölçümleri ekranlarınıza getirmiştim. Oyundan YouTube'a, Netflix'ten doküman hazırlamaya kadar gerek statik gerekse de hareketli, gerek renkli gerekse de beyaz zemin üzerinde pek çok farklı koşulda ekrandan keyif aldım ve sorun yaşamaksızın kullandım. Üstelik çözünürlük avantajı da cabası. Ha, dokunmatik ekran özelliğini çok kullandım mı derseniz hayır, kullanmadım. Ama Huawei akıllı telefonlarındaki deneyimini buraya da taşımış ve örneğin ekranda üç parmağınızı aşağı doğru kaydırdığınızda ekran görüntüsü yakalayabiliyorsunuz. Ufak gibi görünen ama hoş, keyif veren dokunuşlar. Ayrıca yazılım tabanlı olarak ekranın renk sıcaklığını değiştirebiliyor ve göz dostu modu aktif ederek daha keyifli ve daha sakin şekilde daha az yorularak içerikleri okuyabiliyorsunuz. Yani gerek donanım gerekse de yazılım olarak çok iyi bir ekran paketi sunuyor Huawei MateBook X Pro iki bin yirmi.
Peki az önce anlattıklarımı, yani yaşadığım o tüm deneyimi tecrübe ederken bilgisayar ısınıyor muydu? Önemli bir konu çünkü hem bizleri rahatsız edip etmemesi hususu var, hem de ısınan bir bilgisayar performanstan feragat edeceği için onun ne derece kontrol edilebildiği önemli. O zaman gelin termal ölçümlere geçelim. Ortam sıcaklığının yirmi yedi yirmi sekiz derece ve neminde yüzde altmış altı seviyesinde olduğu koşullarda sistemi yoğun yük altına alarak yaptığım testler gösteriyor ki klavyenin ekrana yakın olan üst bölümü elli beş dereceleri görebiliyor. Bilek dayama kısımlarındaki ısınma makul düzeyde, kırk derecenin altına seyrediyor. Ama üst kısımla birlikte kırk sekiz dereceyi gören alt bölümdeki ısınma rakip kimi modellerle benzer seviyede. Yani MateBook X Pro'nun soğutma konusunda rakiplere göre çok önemli bir artısı var mı derseniz bana göre yok. Belki çift fanlı bir soğutma sistemiyle bilgisayar belki bir miktar daha gürültülü ama daha serin çalıştırılabilirmiş. Eğlenceye etki eden faktörlerden birisi olan hoparlörün performansına geçelim.
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of
MateBook X Pro bu sınıf bilgisayar modelleri arasında hoparlör başarımını en beğendiğim modellerden birisi oldu. Dörtlü hoparlör sistemi hem ses çıkış gücü hem de ara tonlardaki gerek yükseklik gerekse de hacim olarak gerçekten iyi. Huawei MateBook X Pro'nun kendisine has özelliklerinden biri de klavyeye gizlenmiş olan bir megapiksellik entegre kamera. F beş ve F altı tuşlarının ortasında gizlenmiş olan kamerayı kullanmadığınız zamanlarda kapatarak kişisel güvenlik konusunda herhangi bir endişe yaşamak zorunda kalmıyorsunuz. Ancak bunun bir de götürüsü var. Kameranın pozisyonu sıra dışı olduğu için buna bir süre alışmanız, hatta karşınızdakini de alıştırmanız gerekiyor. Kameranın sunduğu görüntü kalitesi genel olarak tatminkar ve dörtlü mikrofon setiyle birlikte ses iletiminde herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Kişisel güvenlik kısmına değinmişken bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Bilgisayarın sahip olduğu parmak izi sensörü hem çok hızlı hem de isabetli okuma gerçekleştiriyor. Dolayısıyla biyometrik güvenlik açısından gerçekten başarılı bir model olduğunu söylemem gerekiyor. Ekosistem açısından bu bilgisayarı diğer pek çok Ultrabook'tan ayıran önemli bir avantajı var. O da çoklu ekran işbirliği teknolojisi. Huawei'in uyumlu herhangi bir telefonunu bilgisayarın üzerindeki Huawei Share etiketine dokundurarak anında eşleştirme yapabiliyorsunuz. Ben P kırk Pro ile denedim ve bunu yaptığınız anda telefon ana ekranı masa üstüne geliyor, telefonu bilgisayardan yönetmeye başlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bilgisayarın ekranı telefon için ikinci ekran gibi davranabiliyor. Hatta sürükle ve bırak yöntemiyle telefonla çektiğiniz herhangi bir fotoğrafı anında bilgisayara kopyalayabiliyorsunuz. Sadece fotoğraf da değil, örneğin telefondaki metinleri bile bilgisayarda hazırlamakta olduğunuz bir doküman ya da maile taşıyabiliyorsunuz. Kullanıldığı zaman son derece işlevsel ve bir o kadar da başarılı bir özellik. Aynı zamanda pek çok rakibine göre Huawei MateBook X Pro'yu avantajlı kılan detaylardan bir tanesi. Gelelim batarya performansına. Huawei MateBook X Pro iki bin yirmi elli altı watt saat kapasiteli batarya ve altmış beş wattlık hızlı şarj adaptörüyle geliyor. Yaptığım ölçümlere göre ekran parlaklığı yüzde elli seviyede ve pil tasarruf modu aktif olarak dokuz saat civarında pil süresi elde etmeyi başardım. Tabi tercih edeceğiniz ayar ve kullanım şekline göre değişkenlik gösterebilir ama ılımlı bir kullanımda yeniden şarja ihtiyaç duymaksızın bu bilgisayarla bir iş gününü tamamlamak pekala mümkün. Ancak bilgisayarı farklı iş yükleriyle zorlar ve sürekli stres altında tutarsanız tabii ki batarya süresi kısalacaktır.
Evet, tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse Huawei MateBook X Pro tasarımıyla şık ve yakışıklı, taşınabilirliği de son derece yüksek bir bilgisayar. Üstelik beraberindeki adaptör sayesinde kimi rakiplerinden farklı olarak aynı zamanda telefonlar için hızlı şarj adaptörünü de beraberinizde taşımış oluyorsunuz. Eğer performansı iyi, taşınabilirliği yüksek, malzeme kalitesi başarılı yeni bir Ultrabook arıyor ve bütçeniz el veriyorsa mutlaka Huawei MateBook X Pro'yu da gözden geçirin derim. Sevgili arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Bu videomuzda Huawei'in premium segmentte yer alan Ultrabook modeli MateBook X Pro iki bin yirmiye yakından bakmış olduk. Bu arada henüz Donanım Haber'in YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı düşünebilir. Sosyal medyada Twitter ve Instagram'da Erdi Özüağ ya da F X elli yedi yazarak bana ulaşabilirsiniz. İyi ki varsınız, vaktinize sağlık. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.